Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Scania Truck Driving Simulator'dayız yine ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şoförlük yarışmasındaydık en son. Şoförlük yarışmasında 3-5 tane bölümü geçmişiz. Şu kavşak bölümü kalmıştı arada. Şu kavşak bölümünü de bir geçelim. Burada ne yapıyorduk onu tam hatırlayamadım ama sanırım kavşaktan dönüyorduk. Dubalara çarpmadan dönmemiz gerekiyordu. Onu da bir geçelim. Sonra aşağı doğru kalan görevlerimize de devam edeceğiz. Burada bonuslar da varmış. Bak bonusları görmemiştim. Final mücadelesi varmış. Neyse biz bir kavşak bölümünden sürmeye başla diyelim ve geçelim. Arkadaşlar çok zordu bölümler. Allah, koltuğuma bir türlü yerleşemedim. Yani zor bu yarışma, zor abi. Ben anlayamadım bu yarışmayı. Gerçekten zor. Bakacağız bakalım ya, bir şekilde döneceğiz. Şöyle yapacağım abi. F2 açacağım, F2 aynamı. Buradan gideceğim abi. F2 aynasıyla artık görebildiğimiz kadar biraz da F2 aynasını kullanacağız. Çarpmadan dönebilir miyiz bilmiyorum. Geçen sefer döndük ama dubalara çarpmıştık hatırlarsanız. Bu sefer dubalara çarpmadan dönebileceğiz mi dönemeyeceğiz mi emin değilim. Ki çarpacağız gibi <laughs> görünüyor şu anda. Şu ön tarafa şöyle bir bakalım abi. Ne oldu? Niye gidemiyoruz? Neye takıldık? Bir şeye takıldık abi. Dur. Şöyle dışarı çıkıyorum. Allah Allah. Neye takıldık ki? Bir şeye takıldık sanki. Gitmiyor. Gitmiyor. Niye gitmiyor? Çok enteresan. Abi neye takılmış olabilirsin sen ya? Bak kafayı kaldırıyor. Şu anda gazı kökledim. Debriyaj çektim. İstop da etmiyor. Kaldı böyle. Dur bir istop edelim. Tekrar çalıştıralım. Nasıl ya? Abi el frenimiz inmiş ya. Ulan niye gitmiyor diyorum ben de ya. El freni nasıl indirdik abi biz? Vallahi bu sefer çarpmadan dönecek gibiyiz ha. Lan arkadaş niye gitmiyor dedim ya. Tırsım bir an.
Abi çarpma lütfen ya. Bak orayı kurtarmıştık ne güzel. Sol tarafı kurtardık. Vallahi geçtik abi çarpmadan diye düşünüyorum son dakika bir şey olmazsa. Son dakika bir golü yaşamazsak. Evet geçtik, çarpmadan geçtik arkadaşlar. Güm. Dış kamera kullanıldı. Evet biz orada dışarı çıktık çünkü. Çıkmasaydık iyiydi. Yoksa 500 tam puan alıyorduk burada. Neyse olsun bakalım, yapacak bir şey yok. Şimdi abi görev listesine geri dönüyorum. Top toplama mı? Top toplama ne acaba? Dorsenin üstündeki sepetleri görüyor musunuz? İşte o sepet bu parkurdaki 4 topun toplanması gerektiği yer. Aa, oh. Nasıl yapacağız? Bakalım. Tam bilemedim. Şimdi anlatır bize. Tamam. Dorsenin üstündeki bu karelere top toplayacağız. 4 kırmızı top yerleştirilebilirsiniz. Yerleştiremelisiniz. Okuyamadım ben. Tamam, yerleştireceğiz de. Nasıl yerleştireceğiz? Kornaya bastığınızda bir top serbest düşer. Yerdeki işaretlere göre ayarlayacakmışız. Tamam. Yerdeki işaretlere göre ayarlayacağız abi. Hadi bakalım. Şimdi şu F2 aynamızı tekrar açalım. Hangisinden başlayalım? Şuradan başlayalım abi. Diyeceğim yok, oraya geri geri girmemiz gerekiyormuş. Buraya da geri geri girmem gerekiyor sanırım. Evet. Bak şimdi var ya. Bu iş biraz sıkıntı. Buraya ön ön girdiğimde ayarlayabilirim muhtemelen. Yapabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Böyle bir düzleyelim abi. Sonra geri geri gideceğim. O şekilde ayarlayacağım. Biraz yamuk oldu ama olsun. Şöyle hafif sola atarız. İşte şeyleri gördüm, çizgileri. Şu arka dorsenin arkasını o çizgiye vereceğim. Oldu mu? Olmadı bence.
Zor. Zor görünüyor abi. Bakalım atı yapabileceğiz mi? Basıyorum. Ne oldu? Topu kaçırdınız yazıyor. Dışarıdan oynayacağım abi. Top gidiyor orada, bakın gördünüz mü? Dışarıdan oynayacağım ya, mecbur. Yapacak bir şey yok. Dur şöyle önünü alalım. Tamam şimdi geri geri. Çok zor yalnız ya gerçekten. Lan arkadaş. Dorsenin önünü mü sokacak biz oraya ya? Önünü soktuğumuz zaman da oluyor o zaman. Öyle görünüyor. Biz bunu yapamayız abi. Baştan başlayacağım. Ön ön deneyeceğim. Abi. Bak şimdi. Asıyorum. Bastım. Topu yakaladık bak. İşte. Abi ön ön yapacakmışız demek. Şu F2 kameramızı açalım yine.
Şimdi şu sağ tarafa, sol tarafa girelim abi. Buraya giremeyeceğiz. Şöyle ters dönelim. Boşu boşuna zorlamayalım kendimizi. Ha. Tabii burası da olmaz. Burası da olmaz. Buralara ters girmemiz gerekecek. Geri geri gidip öyle gelmemiz gerekecek. Başka türlü olmaz oralar. Kendi etrafımızda dönüyoruz abi. Şuraya ön ön girebiliyoruz. Diğerlerine geri geri girmemiz gerekiyor. Basıyorum. Topu yakaladık. Şimdi diğerlerine geri geri gireceğiz abi. Hadi bakalım. Başarırız ya. Yaparız. Bir umutlandım yani. Yaparız gibime geliyor. İnşallah. Stop etmezsek yapacağız tabi. Öyle değil, böyle çevireceğiz. Ters çevirmeyelim. Şöyle geri geri gidiyorum ki biraz. Birazdan ileri gideceğim abi. Şey yapacağım öyle. O şekilde ayarlayacağım. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapacağız. Ha. Evet, burada duruyoruz. Bastık. Topu yakaladık. 10 numara 5 yıldız. Şimdi neresi kaldı? Şu sağ taraf kaldı abi. Şimdi oraya da şöyle yapalım. Böyle genişten alıp şu karşıdaki yere girelim. Oradan geri geri gelelim. Başta bilseydim buraya girdiğimde geri geri gelirdim direkt oraya.
Kendine güvenen varsa gelsin arkadaşlar, kapışalım yani. Her türlü kapışırız. Yanlış taraf şöyle. Heh. Heh. Şöyle. Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu oynayarak geri geri gitme olayını çözüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çözüyorsunuz yani. Direksiyona çok büyük hareketler yapmayacaksın abi. En büyük kural o. Çok büyük hareketler yapmayacağız abi direksiyona. O kurala uyduğumuz zaman sorun çözülüyor. Vallahi bu biraz yamuk oldu gibi geliyor bana. O yüzden bir şöyle bir geri geri gideceğim. Tekrar şimdi ileri alacağım. Hadi bakalım. Bismillah basıyorum. Yanlış düğmeye bastım. İşte be, budur. 1000 puan aldık abi. 5.32'de 5 dakika 32 saniyede tamamladık ama 1000 puana aldık abi. Başardık yani. Sıradaki görev diyelim, bakalım ne gelecek karşımıza. İki tane görev yapmış olduk abi şu ana kadar. Kaç dakika? 14 dakikada yapmıştı abi. Yani videoya 14 dakika önce girmiş. Dorseyi sütunların arasında geri geri çıkarın. Tamam. Çeyrek finaller. Ve temsili garaja geri geri yanaşın. Buraya geri geri yanaşacakmışız. Kırmızı sütunu devirerek. Oo, bu zor işte bak. Oradaki kırmızı sütunu devirmemizi istiyor. Geri geri hadi geldik bir şekilde. Sonra da buraya gelip ulaşıp yeni onu devirebilirsiniz. Bu zor abi. Bu gerçekten zor. Yerdeki teker izlerini takip edersek abi muhtemelen daha rahat gideriz.
diye düşünüyorum. Yalnız içeriden kullanacağım. Bir deneyeceğim yani içeriden yapmayı. Eğer becerebilirsem dışarıya çıkarız. Beceremezsem daha doğrusu dışarıya çıkarız. Yanlış söyledim. Burada geçtiysek nasıl yapacağız abi? Bu buradan dönmez yani böyle. Çok fena makasladık yalnız. Abi nereye git, hangi yöne gideceğimizi bilemiyoruz ki zaten ya. Dışarıya her türlü çıkmamız lazım. Oba, biz buradan nasıl döneceğiz? Dönemeyiz ki. Biz nereden geldik abi? Biz buradan çıktık zaten. Çok yanlış çıkmışız ki. Çok yanlış çıkmışız zaten biz baştan. Burayı kurtarırsak oradan hop, şimdi dorseyi çevirdiğimizde gitmesi lazım abi. Şöyle. Evet.
Buraya park edeceğiz. Abi içeriden bu işi yapmak var ya, gerçekten profesyonellik yani. Bir de buradaki şeyi devirmemizi istiyordu değil mi? Onu nasıl devireceğiz? Deviremeyiz ki. Biz burayı yapamayız muhtemelen, ben söyleyeyim size. Çok zor yani. Vallahi çok zor. Buraya sıfır gitmemiz lazım abi. Olmadı. Direksiyonu çeviremedim. Ha gayret. Gidemeyeceğiz. Böyle biraz daha düzlememiz lazım. Hı. O arkadaki kırmızıyı nereden göreceğiz biz göremiyoruz. Böyle içeri girsek artık görebilir miyiz? Abi sıfır görüntü ya. Böyle belki. Çarpma cezasını nereye çarptık? Ha, dorsayı buraya çarpmışız. Yok abi. Bu bölümü yapamayız abi biz. O kadar uğraştık ama çok zor. Vallahi çok zor. İnat ettim biraz ama yapmak için.
Ne oldu abi? Duramıyor muyuz? Duramıyoruz. Ne vuramıyoruz? Maviyi de düşürdük ama. Neyse. Maviyi de düşürdük. Tam şey yapamadık yani. Mavi de düştü maalesef ki. Gidelim şuradaki yükümüzü de düşürelim. Kırmızı çubuğu, Dubai'yi neyse artık. Onu da düşürelim. Şunlara çarpmadan. Görevi tamamlama 300 puan verdi ama kralın düşüşü dış kamera kullanımından para vermedi. Kralın düşüşünü yapamadık. İki tane mavi duba var. İkisinden birini düşürdük ama diğerini düşüremedik. Şu görev listesine bir geçelim abi. Neleri yaptık biz? Kavşağı yaptık. Büyük Z vardı. Toplamayı yaptık. Çeyrek finali finalleri yaptık abi. Yarı finaller kaldı. Kaç dakikamız var? Kaç dakika olmuş daha doğrusu? 25 dakika olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz uzun sürecek bunlar anladığım kadarıyla. Yani toplamda 2 tane 3 tane bölüme geçebildik burada. Bugünlük 3 tane bölüm geçmiş olduk. Bir sonrakinde artık yarı finalle final mücadelesini gerçekleştiririz. Muhtemelen yarı finalle final mücadelesi daha zor olacağı için onlar da uzun sürecek. O yüzden videoyu çok fazla uzatmıyorum. Ama gerçekten çok eğlenceli ve gerçekten bir şeyler katıyor arkadaşlar sürüş anlamında. O yüzden kesinlikle oynamayan arkadaşlar varsa oynamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yalnız ben çok karanlıkta kalmışım ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.